Renkli Dünyaya Yolculuk. Issız adaya yaz gelmiş. Sahilde tek başına yatan meraklı kayık günlerce izlemiş ufuk çizgisindeki renklerin doğuşunu. Güneş tam tepede gülümseyerek ısıtmış sahili. Ağaçlar yemyeşil dallarıyla uzanmış gökyüzüne. Minik kaplumbağaların hepsi sırayla geçmiş yanından. Masmavi sularda yüzmüşler ufuk çizgisine doğru. Meraklı kayık çok merak ediyormuş ufuk çizgisindeki renkli dünyayı. Ah bir cesaret edebilseymiş masmavi denize açılabilmeye. Çok uzaklardan peşlerinde bir sürü martıyla büyük gemiler geçmeye başlamış. Göçmen kuşlar gelip adaya yerleşmiş. Yaz geldiğinde ıssız ada artık çok da ıssız değilmiş. Meraklı kayık bu adanın dışında başka nelerin olduğunu merak etmiş. Ya ufuk çizgisindeki renkler? Her sabah hayranlıkla izlediği o renkli dünya nasılmış acaba? Kimler yaşıyormuş orada? Martı hissetmiş meraklı kayığın içinden geçenleri. Havalanıp gökyüzüne seslenmiş ona. Ne dersin derin denizleri birlikte keşfetmeye? O renkli dünyaya doğru yol almaya? Meraklı kayık çoktan öğrenmiş martının dilini. Ne büyük özgürlükmüş anlamak bir başkasını. Denize, rüzgara, dalgaya kulak verip dinlemek onları. Ne muhteşem bir şey olacak kim bilir diye geçirmiş içinden. Bir yengeç yan yan yürüyerek geçerken yanından seslenmiş. Hadi gel sen de. Meraklı kayığın üzerine konan martı birkaç kez kanat çırpmış. Sizin dilinizi bilmiyor ama uzun sürmez, öğrenir yakında. Çünkü dinlemesini biliyor. Yengeç sormuş. Neden hep burada duruyor? Neden açılmıyor denize? Meraklı kayık çözmüş bile yengecin dilini. Çünkü korkuyorum. Hiç tek başıma yüzmedim denizde. Hep bir teknenin arkasına bağlıydım, demiş. Martı kocaman bir daire çizmiş gökyüzüne. Seslenmiş onlara. Öyle pırıl pırıl ki deniz, öyle güzel ki dalgalar. Korkmana gerek yok. Gittiğin her yere geleceğim seninle. Üstelik ben de merak ediyorum o bahsettiğin renkli dünyayı. Hem belki ardına bağlı olduğun o büyük beyaz tekneyi bile birlikte bulabiliriz. Meraklı kayık çok istemiş eskisi gibi yüzmeyi. Martı haklıymış. Denize açılırsa ardına bağlı olduğu o büyük tekneyi de bulabilir. Ufuk çizgisine ve okyanuslara kavuşabilirmiş. Üstelik yeni arkadaşı Martı'yı da çok sevmiş. Ama kıpırdayamıyorum ki ben yerimden. Çok istesem de nasıl ineceğim denize?
Yengeç geçmiş arkasına. Biraz ittirmiş ama yetmemiş gücü. "Of, çok ağırsın." Martı seslenmiş gökyüzünden. "Ben şimdi büyük bilge kaplumbağayı bulacağım. O yardım eder bize." Oradan geçmekte olan bir karabatak kuşu, "Ben gördüm bilge kaplumbağayı. Az ileride yüzmekte." Martı hızla uçmuş karabatağın işaret ettiği yöne. Meraklı kayığın kalbi heyecanla atmış. İlk defa tek başına yüzecek olması onu biraz korkutmuş. Ama hazırmış maceraya. Artık denizin, dalganın, kuşların ve kaplumbağaların dillerini de öğrenmiş nasılsa. Şimdi sırada balıklar var demiş içinden. Çok geçmeden bilge kaplumbağa çıkmış sahile. "Hazır mısın denize inmeye? Masmavi sularda özgürce yüzmeye, maceralı güzel hikayeleri yaşamaya?" diye sormuş. Meraklı kayık artık kendini hiç de yalnız hissetmiyormuş. Bütün arkadaşlarının verdiği cesaretle konuşmuş. "Öyleyse gün batmadan, karanlık olmadan inelim denize. Hadi meraklı kayığı denize indirelim ve ufuk çizgisindeki o renkli dünyaya ulaştıralım. Belki yolda çok sevdiği o büyük beyaz tekneyi de bulabilir. Ne dersiniz? Öykünün nasıl devam etmesini isterseniz? Hadi devamını siz yazın ve kıpırtıçocuk@gmail.com adresine yollayın. Bir sonraki sayımızda öykülerinizi yayınlayalım. Yazan Handan Gökçek, seslendiren Serap Şahin.